İyi huylu prostat büyümesi ilaçla tedavi edilebilir mi? Günümüzde hala iyi huylu prostat büyümesinin ilaçla tedavisi yoktur. Kullandığımız bir grup ilaç elbette var ama bu ilaçlar ya idrar yollarındaki direnci azaltarak ya da bir süre kullandıktan sonra prostat boyutlarında azalmaya neden olarak işeme ile ilgili yakınmalarınızı ortadan kaldırabilirler. Bir başka anlamda da ameliyata kadar geçen süreci uzatıp bu süreyi rahat geçirmenizi sağlarlar. Prostat kanseri bütün dünyada erkeklerde en sık rastlanan kanser. Bizim toplumumuzda ise akciğer kanserinden sonra ikinci sırada rastlanıyor. Bu kadar sık rastlanan bir kanser için elimizde P S A gibi aslında çok iyi bir silah var. Prostat kanserini erken teşhis etmek mümkün. Kimler? kırk yaşından sonra bütün erkekler ama özellikle ailesinde prostat kanser hikayesi olan erkeklerin mutlaka yılda bir kere üroloğa giderek hem kanda P S A testlerini ve de parmakla prostat muayenelerini yaptırmaları gerekir. Prostat büyümesinin tedavisinde kesin çözüm ameliyat. Günümüzde hala ameliyat olarak güncel yöntemler de diyebileceğimiz toplum içinde kapalı ameliyat olarak bilinen, yani ön idrar yolundan girilerek yapılan ameliyatları tercih ediyoruz. Farklı farklı enerji kaynaklarını kullanıyoruz prostatın, büyüyen prostatı çıkartırken. Bu ya halk arasında tur olarak bilinen ameliyat, ya farklı bir enerji olan plazma kinetik enerjisi veya lazer kullanıyoruz. Ama her zaman prostatın tamamı çıkarılmıyor. Mutlaka bir miktar prostat dokusu geride kalıyor bu ameliyatlarda.